Aşko'yla bugün dağa çıktık. <laughs> Pikniğe geldik. Bak bakayım kameraya. Buraya bak. Kameraya bak. Oğlum. Bak gözlüğü kırma, anne bizi öldürür.
O çocuk gerçekten hemen Burhan'la çok benziyor.
Vermem ki. Ya hemen tamam, gözlüğü al, gözlüğü al, gözlüğü al. Al gözlüğü. Lan kıracaksın. Yok tamam bırak. Oğlum bırak. Bırak. Lan bu yemek değil.
Yarım saat eğer daha geç geleydi.
Uydu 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 uydu. Tamam hadi gel sana gözlük takalım. Oldu he. Tamam bırak artık telefonunu. Bırak.